Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen ve 11 ilimizi etkileyen depremlerde kaybettiğimiz canlarımız için derin bir üzüntü duyuyor ve ülkemiz için başsağlığı diliyoruz. Bu vesileyle yaralılarımıza acil şifalar, başta depremzedelerimizin olmak üzere tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Depremlerin gerçekleştiği 6 Şubat'tan itibaren ülkemizde başlatılan seferberlik ile yaralarımızı hep birlikte kenetlenerek sarmaya çalışıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na ait Türk milletinin bir şirketi olan ROKETSAN da bu çalışmalara tüm imkanlarını sonuna kadar kullanarak katkı sunmaya gayret ediyor. Bugüne kadar hem ROKETSAN hem de çalışanlarıyla bölgeye şu destekleri sağladı: kurumsal olarak bölgeye 1000 adet jeneratör, 68 ton akaryakıt, 12 palet gıda, ısıtıcı, kıyafet ve hijyen malzemesi, 120 adet afet çadırı, 250 adet gıda kolisi, 950 adet hijyen seti ve 360 adet kıyafet gönderildi. Çalışanlar tarafından toplanan 233 adet gıda kolisi, 65 adet barınma kolisi ve 128 adet hijyen kolisi de ROKETSAN aracılığıyla bölgeye ulaştırıldı. Öte yandan bölgede kurulan geçici barınma alanlarına destek için ise 200 adet konteyner bağışında bulunmak üzere ilgili makamlarca koordinasyon sağlandı. Tüm bunların yanı sıra ROKETSAN merkez yerleşkesinin bulunduğu Ankara'nın Elmadağ ilçesine gelen depremzede öğrenciler için de 300 adet çantalı okul setini ihtiyaçları doğrultusunda öğrencilere hediye edildi. Bundan sonraki süreçte de ROKETSAN, öğrencilerin eğitimine katkı sunmayı sürdürecek.